Selam herkese. Bugün finansal özgürlük yolculuğumuzun tam 59. günündeyiz. Bu yolculuğu sizlerle paylaşmaktan büyük bir heyecan ve mutluluk duyuyorum. Kanalımız tam 848 aboneye ulaştı. Sizlerin desteği, yorumları ve motivasyonu olmasaydı bu başarı gerçekten mümkün olmazdı. Abone olan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Finansal özgürlük yolculuğu bazen zor ve karmaşık gibi görünse de aslında doğru adımlarla ve sabırla çok daha yakın hale gelebilen bir hedef. Bugüne kadar öğrendiğim her şeyi sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşarak birlikte büyümeye ve gelişmeye devam edeceğiz. Unutmayalım, önemli olan mükemmel olmak değil, her gün bir önceki güne göre biraz daha ilerlemek ve bu yoldan asla vazgeçmemek. Bugün önce portföyü inceleyeceğiz. Güncel duruma hep birlikte bakacağız. Ardından borsada son dönemin en çok merak edilen ve yatırımcıların da sıkça konuştuğu halka arz konusunu masaya yatırıyoruz. Halka arz nedir? Şirketler neden halka arz edilir? Hangi halka arzlara katılmalı ve hangi durumlarda uzak durmalıyız? Gibi soruları çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Özellikle de konuya tamamen sıfırdan başlamak isteyenler için basit, anlaşılır ve sade bir dille anlatıyor olacağım. Hazırsanız finansal özgürlük yolculuğumuzda bizi ileriye taşıyacak önemli bilgilerle dolu videomuza başlayalım. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. 22 Mart itibariyle güncel portföyümüz 1658 dolar. Hedefimiz 298.500 dolar. Bu sayıyı nasıl belirlediğimizi de ilk videomuzda anlatmıştım. Finansal özgürlük için bize gereken tutar bu şu an için. Tamamlanma yüzdemiz ise %0.56 henüz. Ama hep beraber pes etmeden ilerliyor, devam ediyor olacağız. Grafiğimize bakacak olursak 23 Ocak'ta 578 dolarla başladık. Bugün 22 Mart'ta 1658 dolardayız. Pes etmeden yolculuğumuza devam ediyoruz. Düşüşlerde umutsuzluğa kapılmadan bu düşüşleri birer alım fırsatı olarak görerek yolculuğumuza hız kesmeden devam diyorum. Toplam değer değişimine de baktığımız zaman Tesla ve onunla bağlantılı Dogecoin'de eksideyiz ama Tesla yavaş yavaş toparlanıyor. 226 dolar seviyelerinden 240 dolarlara geldi. Onun dışında Borsa İstanbul'da da eksi yönlü hareketler var. Bakalım ilerleyen zamanlarda Borsa İstanbul'daki bir düşüşü kendi lehimize bir alış fırsatı olarak değerlendirmeyi planlıyorum. Gram altında artıdayız %4. Geçelim bugünün konusu halka arza.
Şimdi ilk olarak halka arz nedirle başlayalım. Borsada halka arz şirketlerin ilk kez hisselerini yatırımcıların satın almasını açtığı süreçtir. Bu yöntemle de şirketler ihtiyaç duydukları sermayeyi geniş bir yatırımcı kitlesinden sağlarlar. Yani bu yöntemle de şirketlerin sermaye tabanı büyür ve finansal yapıları daha güçlü hale gelir diyebiliriz. Şirketlerin yatırım ve büyüme kapasiteleri artar. Aynı zamanda da şirketlerin piyasa değeri daha belirgin hale gelir. Öte yandan da halka arz edilen bu şirketler finansal şeffaflık açısından daha yüksek standartlara uymak zorunda olurlar. Bu da aslında şirketler için pozitif bir durumdur. Şirketlerin yönetim kalitesini ve kurumsallaşmasını hızlandıran bir adımdır halka arz aslında. Peki halka arzın avantajları nelerdir? Şirketler açısından baktığımız zaman halka açıldıklarında daha fazla tanınırlar ve prestijleri artar. Yatırımcılar için baktığımız zaman da halka arz edilen hisseler genellikle piyasa değerinin biraz altında satışa çıkarılır. Ve bu da yatırımcılar için kısa vadede potansiyel bir kazanç fırsatı sunar. Böylelikle yatırımcılar şirketlerin büyüme potansiyelinden faydalanabilir ve kazançlarını arttırabilirler. Peki bir halka arz olduğu zaman nelere dikkat etmemiz lazım? Yani sizlerin de bildiği gibi her halka arz yatırımcılar için avantajlı olmayabilir. Bu yüzden yatırımcıların şirket hakkında detaylı analiz yapmaları çok önemli. Burada yatırımcılar şirketlerin mali durumlarını ve faaliyet gösterdikleri sektörleri detaylı bir şekilde inceleyerek gelecek potansiyelini iyi değerlendirmelidir. Burada finansal gücü yüksek olan şirketlerin hisseleri genellikle piyasa şartlarına daha dayanıklı ve daha az risk taşır diyebiliriz. Diğer bir konuda halka arzın büyüklüğü. Halka arzın büyüklüğü de yatırımcıların kararlarını etkileyen aslında önemli bir faktör. Büyük çaplı halka arzlar daha fazla yatırımcı çekebilir ama bu hisselerin fiyat hareketleri daha kontrollü ve yavaş olabilir diyebiliriz. Küçük çaplı halka arzlarda ise kısa vadede hızlı değer kazanabilir ama fiyat dalgalanmaları daha yüksek olur. Bu nedenle yatırımcıların halka arz edilen şirketlerin büyüklüğüne ve arz miktarına da dikkat etmesi gerekir. Yani bu gözle de bakması gerekir. Halka arz taleplerine katılırken diğer bir incelenmesi gereken şey ise şirket yönetim kadrosu ve stratejileri. Bunların da detaylı bir şekilde incelenmesi gerekir. İyi yönetilen ve net stratejilere sahip şirketlerin uzun vadede yatırımcılara daha fazla kazandırma ihtimali tabii ki de çok yüksek. Yani burada şirketlerin halka arzdan önce ve sonra yayınlanan finansal raporları ve analizleri bu kararları vermeyi kolaylaştırır. Yani böyle raporlar şirketlerin performansını ve geleceğe dair öngörülerini yansıtır. Bir diğer şey de bu şirketlerden bağımsız ekonomik durum ve piyasa koşulları da çok önemli. Genel ekonomik koşullarda halka arzların başarısını ciddi oranda etkiler. Çünkü ekonomik kriz dönemlerinde yatırımcıların halka arzlara ilgisi azalabilir. Bu nedenle yatırımcıların genel ekonomik durumu ve piyasa trendlerinde bir halka arza girmeden takip etmesi önemlidir. Burada daha düşük risk isteyen yatırımcılar büyük ve köklü şirketlerin halka arzlarına katılması gereklidir diye düşünüyorum. Kaçırılmaması gerekir bence. Peki halka arza nasıl katılınır? Halka arzlara katılmak için öncelikle bir yatırım hesabımızın olması lazım. Bu hesaplar bankalar veya aracı kurumlar vasıtasıyla açılabilir. Talep toplama sürecinde yatırımcılar belirlenen yöntemlerle halka arza katılım taleplerini iletirler. Burada zaten halka arzın hangi aracı kurumla, hangi banka aracılığıyla alınabileceği önceden yayınlandığı için kaçırmadan ilgili kanallardan başvurabilirsiniz. Yine internetten de güncel halka arzları belli periyotlarla da takip etmenizi öneririm. Çünkü siz X bankasıyla çalışıyorsunuzdur. O banka aracılığıyla o halka arzı yapamazsınız. Size bildirim gelmez, kaçırırsınız. O yüzden belli periyotlarla da halka arzları internetten takip etmeniz faydalı olacaktır. Yani bu halka arzlarda eğer talep arzdan fazlaysa hisseler genellikle eşit ve adil biçimde dağıtılarak başvuranların hesaplarına yatırılır. Halka arzın temel mantığı, kazanç mantığı düşük fiyattan alınan hisselerin borsada daha yüksek fiyata satılması. Ama bazı durumlarda hisse fiyatları beklenen artışı göstermiyor. Bu nedenle de kazanç beklentimizin altında kalıyor. Yani genellikle toplumda sizin de etrafınızdaki çoğu kişinin yaptığı şey halka arz dönemlerinde her arza katılma eğilimi. Ama bilinçsiz yapılan yatırımlar zararlı da sonuçlanabiliyor. Peki bir halka arz var, duydunuz. Bu halka arza katılmadan önce bakmam gereken 5 kritik maddeyi bana say derseniz ilk olarak şirketin finansal durum ve sağlamlığı derim tabii ki. Burada şirketin borç yapısı, gelir gider dengesi ve karlılık oranları dikkatlice incelenmeli. Güçlü bilançoya sahip şirketler her zaman yatırımcılar için daha güvenli bir tercih olur. İkinci olarak faaliyet gösterdiği sektörün geleceği. Burada da şirketin bulunduğu sektörün büyüme potansiyelini ve gelecekteki trendlerini araştırmak önemli. Sektör geleceği parlaksa yatırımcılara tabii ki de daha yüksek bir kazanç imkanı sunar. Üçüncü olarak halka arzın büyüklüğü ve talep durumu diyebilirim. Burada halka arzın büyüklüğü ve yatırımcıların ilgisi hisse fiyatının arz sonrası nasıl hareket edeceği konusunda ipucu verir aslında. Büyük ilgi gören ve küçük çaplı arzlar genelde daha hızlı değerlenebilir. Dördüncü bakılması gereken şey şirket yönetiminin tecrübesi ve stratejisidir.
Şirket yöneticilerinin geçmiş performansları, deneyimleri ve şirketin geleceğe yönelik planlarına bakabilirsiniz. Güvenilir ve deneyimli yönetim kadroları şirketin sürdürülebilir büyümesini destekleyen faktörlerdir. Bunun da kesinlikle incelenmesi gerek. Beşinci ve son madde ekonomik ve piyasa koşulları. Ülkenin mevcut ekonomik durumu, faiz oranları ve genel piyasa koşullarını analiz etmeli. Ekonomik olarak zor dönemlerden geçilirken karşılaştığımız halka arzlar beklemediğimiz riskler taşıyabilir. Buna da 5. ve son madde olarak dikkat edebilirsiniz. Yani bu 5 maddeye dikkat ederek yapılan analizler biz yatırımcıların halka arzlardan daha yüksek ve güvenli kazanç elde etmesini sağlar diyelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. 59. günü de bitiriyoruz. Bugün sizlerle beraber halka arz konusunda önemli detayları konuştuk. Her gün küçük bir adım atarak hedeflerimize her zamankinden daha fazla yaklaşacağız. Kendinize, hayallerinize ve hedeflerinize güvenin lütfen. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı unutmayın. Biz büyük bir aileyiz ve birlikte daha güçlü ve daha başarılıyız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hayallerinizin peşinden gitmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın.